Dur, bir olay daha geldi aklıma, onu da anlatayım. Bak çok saçma bir olay. Bizim benim o ev arkadaşın şöyle bir durumu var. E, saçını sürekli üç numaraya vurduruyor. Aman aman bir berbere ihtiyacı duymuyor. Sonra dedik ki bu Kırıkkale'de dolaşıyoruz. Kırıkkale'de bir yerlerde berber falan bakarken bir tane berber dükkanı gördük orada. Berber dükkanında dedik ki e, garajdan bozma saçma sapan bir dükkan. Yani berber mi değil mi onu bile bilmiyoruz. Adama gittik dedik abi tıraş ediyor musunuz? Gençler dedi bir yemek yiyip geleyim siz burada bekleyin de dedi. Ben dedi ederim evim hemen şura falan bir ton şey söyledi. Neyse dedi git gel. Dayı gitti geldi işte bizim çocuğu tıraş etti falan. Sonra şöyle bir cümle kurdu. Dedi ki masaj yapayım mı dedi. Bizimki de yap dedi. Kafasını şuradan tuttu. Tam çevirecek. Abi dur dedi, <laughs> ne yapıyorsun dedi. Masaj yapacağım dedi. Abi böyle masaj mı olur dedi. Kıtlatıyorum çok rahat oluyor dedi ya şey oluyor falan dedi. Biz dedik saçmalama abi dedik, böyle masaj olmaz falan, kıtlatma falan yapılmaz dedik. Ondan sonra bu dedi ki ya dedi bir olay geldi başıma dedi, onu anlatayım ben size dedi. Buna bir tane adam gelmiş. Adamcağız da demiş ki masaj yapayım mı sana demiş. Adam demiş ki olur yap. <laughs> Bu dedi ki yandan tuttum televizyonda bir şey göstereceğim sana. Bir döndürdüm çat diye bir ses çıktı dedi. Adamın boyunda platin varmış, platini kırmış. <laughs> Dedi ki adama ne yaptın dedik. Ya dedi böyle arada şeyle karşılaşıyorum dedi. Böyle bir sıkıntı oldu dedi. Sonra adam zaman içinde vefat etti ama benden dolayı değildir ya dedi. Ondan sonra bir kişiyi de yaktım dedi. Ne yaptın dedik? Yaktım dedi. Dedik ki nasıl yaktın dedik. Bu tıraş sonrasında lapur lupur her tarafına kolonya sürüyor adam. Bir kolonya şişesini dökmüş gibi oluyor. Erkekler çoğu bilir bu yaşlı adamların kulaklarında kıllar olduğu için onları böyle alevle yakarlar. Döktükten sonra demiş ki adam şu kulağımdaki kılı da bir yakıver demiş. O da bir tamam yakayım falan. Orada diyor ki şey yaptım adama şöyle vurduydum diyor, adam mavi alev aldı diyor. <laughs> Mavi alev aldı, adamın yüzü yanıyor diyor. Dedik ne yaptın dayı sen? Dedi ki havluyu dolayıverdim üstüne diyor, söndü orada diyor. Adamın kirpikler <laughs> gitmiş, kaş gitmiş, her taraf yanmış. Dedik ki hayatında egzotermik tepkimi bu kadar iyi yaşayan kimseyi görmemiştik dedik. Gerçekten çok dramatik bir egzotermik tepkimi anasını görmüş olduk. O zaman egzotermik tepkimeler neye ihtiyaç duyuyormuş gençler? Ufak bir başlatıcı. Başladıktan sonra o mavi alev alması gibi olay kendinden cereyan ediyor. O durumu sadece ne yapman lazım? Engellemen gerekiyormuş. Peki geri döndük kendi sistemimize. Burada da şunu söylüyor. Diyor ki bak tepkime baş...